Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 7000 kupa videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık yani 2 hafta sonra falan 7000 kupa olacağız. 2 haftadan daha fazla olmuş da olabilir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, çok az kaldı. 7000 kupa olmama gıdım kaldı şu an gördüğünüz üzere. Yani hızlıca arkadaşlar 7000 kupadan sonra 8000 kupa almak istiyorum. 8000 kupada da gördüğünüz üzere Emz var arkadaşlar. Durun, gelmedi. Ve Emz var arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok iyi, çok iyi. Emz'e bir iyi karakterler aslında arkadaşlar. Yani kupayalı diye söylemiyor. Kupayalı diye kötü değil aslında. Çok iyi karakterler. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan hemen 7000 kupa videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoya 3 like. Jacky ile oynayacağım. Ardından hep karakter değiştireceğim arkadaşlar kupada. Bilmiyorum kaç karakter değiştiririm. Belki bunu bile hemen bundan sonraki el mesela Dynamike alacağım arkadaşlar. Dynamike alacağım. Al hadi al. Neyse. Çok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam, alsın. Tamam, neyse. Geç Dynamike alacağım ben, Dynamike. Kötü oynarım da Dynamike'la ne yapalım? Dynamike kupa yolu ödülü tamamdır. İyi, tamam. Bir şeye baktım. Tamam, bir şey yok, tamam. Heh. Evet arkadaşlar, şu an o oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün dükkana şekerci Sandy geldi. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Ultisi falan çok değişik. Yani çok değişik mesela arkadaşlar. Tasarımı acayip değişik. Ona da baktım. Yani çok güzel olmuş. Birazdan size gösteririm belki bu video çıkışında. Hem başka şeyler de incelemiş olabiliriz ama bu video çıkışı olacak mı o da var. Yani zor, yani bu hesabı 7000 kupa yapmak çok zor. Ben pusa pusa yeneceğim arkadaşlar o taktikle. Yürüye yürüye gideceğim.
Bit var şu an. Hop hop. Ulan. Sinir etme beni ya. Ulan bit. Ya pusamıyorum ki, o yükleri benim almam lazım. Bit alıyor gelip. Sen git başka yük al yani. Yük yok sanki ya etrafta. Yüzlerce bin 10-15 tane yük var. Ay 20-30 tane yük var. Geliyor benimkine göz dikiyor. Al şimdi de yük vermedi al. Böyle iş mi olur be abi? Böyle bir iş mi olur? Neyse ben burada pusacağım arkadaşlar. Pusa pusa yeneceğim. Ve 7000 kupa olacağım arkadaşlar. 7000 kupa olmama 60 kupa falan kaldı. Bugün de acayip bir kupa kastım. Ben 5600 kupa falandım. 4, herhalde 304 kupa kastım ben bir günde falan. Bayağı bir kastım ya. Değişik. Şu an gidiyoruz. Oynayacağız ama zor. Çıkabilir miyim? Mesela Dynamite'la ben alamam kimseyi. O da var. Dynamite zor bir karakter oynaması. Evet, adamlar nerede şu an? Ona bakıyorum. Tamam, şuradayım ben. Aha geldi. Aha o gitti. Arkadaşlar az önce aşağıda bir küçük siyah bir şey çıkmış olabilir. Onun için kusura bakmayın. İyi arkadaşlar, ikinci oldum. Uf, ne güzel patlatmıştı onu. Neyse 8 kupamızı da kastık.
Şu an devam ediyoruz da bence zor olacak 7000 kupa yapmamız. Sonda ama şekerci Sandy'yi unutmazsam göz atacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Ulan. Ulan ne yapıyorsun sen ya? Nasıl öldüm ya? Neyse tamam. Moralimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Moralimizi bozmadık. Devam ediyoruz şu an. Evet arkadaşlar, şu an şöyle devam ediyoruz oynamaya. Hadi. Bir git. Lütfen git başımdan, gelme. O yükler benim. Alanı yakarım. Alanı yakarım diyeceğim ama olmuyor. Sinirlendirmeyin beni of. Neyse Dynamite'le oynayacağım. Bull'la oynayacağım. Bull'la. Bull'la oynayacağım arkadaşlar. Gel Bull. Hadi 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 hadi. Bull'la bir oynayalım. Yargı dağıtalım arkadaşlar. Bull'la bir yargı zamanı. The Cenk. Hop. Adam can dolduruyor 400 400. Yürü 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 yürü, kaç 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 kaç. Kaçalım arkadaşlar. Aha. Oğlum siz benim başıma bela mısınız ya? Bir uzasanıza. Şu an arkadaşlar oynamaya devam ediyorum. Öleceğim mi? Ölmeyeceğim tabii ki de. Tamam. Şu an oynamaya devam ediyorum. Belki bu daha kolay. Daha hızlı kasarız. Ondan bul oynayacağım. Maç boyunca bul oynayacağım. O böyle. Yes be. Böyle alırız. Baba Pro böyle alır.
Şu an oynuyorum oynuyorum. Hadi. Kimden geldi o ya? Al. Tamam, şunu da aldım. Tak tak. 3600 euro canım. Gel buraya El Primo. Gel gel gel. Yes. Baba Pro yargı dağıtıyor arkadaşlar. Yargı zamanı. Yargı dediler, geldik. Tamam gel, ayısını sürdük. Hop. Hop. Tamam. Ben ölemem buna. Ben bunu ölemem. Bu kadar fazla yük toplamışım, bir de bunu arayacağım. Ha? Aa, bu ne? Bu ayısını sürüklüyor sürüklüyor. Böyle bir şey mi olur ya? Böyle bir şey mi olur ya? Aha gel buraya. Gel gel gel. Uza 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 uza. Uza uza. Yes be, yes be, yes be. Böyle alırız be. Hem ultimi açarım hem alırım hem yükleri de cebe indiririm arkadaşlar. Bu benim taktiğim. Ne alakası? Çok boş yaptım ya. Lan kaçma. Hadi yiyorsa kaçma. Yiyor mu? Yiyor mu? Gel gel gel. Dinme, gel gel. Seni bir 4-5 vuruşta öldüreyim. Az canlıyken gelseydin ne oldu? Ancak canlı köşede böyle durursun, gelirsin yanıma. Ya öyle bir şey var mı? Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın sen be? Ulan ne yapıyorsun ya?
Tamam. Şu an video kaç dakika oldu? 11 dakika oldu. Arkadaşlar ben hemen kasıp geliyorum, tamam mı? Hemen kasıp geliyorum. Durun olmadı. Yine 3, 2, 1 kas. Evet arkadaşlar, şu an tam tamına 7000 kupayım. Şu an 7000 kupaydım. Az önce 6998 kupaydım. Bağlantım kesildi şu an. Aksilik oldu. Bağlantım kesildi arkadaşlar şu an. Neyse arkadaşlar, hemen geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere 7000 kupayım. O anı gösteremedim için kusura bakmayın. Şu an gördüğünüz üzere 7000 kupa hesabım. Oh, bir kupa daha atlattık. Şu an 7000 kupa oldum arkadaşlar. Yani bayağı bir yani kupa oldum. Yakında 10.000 kupa olacağım. Yani daha 8000 kupa olmadan 10.000 kupa hayali kuruyorum. Yani şu an 8000 kupa 10.000 kupa kaldı. Hemen 8000 kupa olmak istiyorum. Emz var, hem bir karakter, son kupa yol karakterim oluyor. Yani hesabımdaki 21. Yani 18. karakter falan oluyor. Evet arkadaşlar. Bu video 3 like, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.